Merhabalar, malum Ramazan ayındayız. Ramazan ayının vazgeçilmezlerinden birisi de Karagöz ve Hacivat. Peki hep soruyorsunuz işte hocam sizin Karagöz ve Hacivatları nasıl yaptınız diye. İtiraf etmek gerekirse ben bizim evdeki Karagöz ve Hacivat'ı satın almıştım ama şimdi size Karagöz ve Hacivat'ı nasıl yapabiliriz onu anlatacağım. Karagöz ve Hacivat yapmak için bir renkli çıktı aldık. İnternetten Karagöz Hacivat resmi bulduk ve onun renkli çıktısını aldık. Bir tane asetata ihtiyacımız var. Kırta, her kırtasiyeden bulabilirsiniz asetatı. Bakın asetatı Karagöz ve Hacivat'ımın üstüne koyuyorum. Üstündeki renklerden de asetat kalemleri aldım. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bunların üstünden giderek kopyasını çıkartacağım. Bir de biraz raptiyeye ihtiyacımız var. Çünkü biliyorsunuz bunu bir tane çubuğa takacağız ve oynatacağız. Eklem yerlerini de raptiye ile birleştireceğiz. Şimdi yapmaya başlıyorum. Aslında mandala boyamak gibi bir şey bunu yapmakta. Çok keyifli. İnsan stres atıyor. Hop. Karagözüm, Karagözüm. Şimdi bu Karagöz Hacivat'ı çocukları oynatırken e, hani oyunun orijinalinde Karagöz gelir dan diye kafayla Hacivat'a vurur ya. Bence o şekilde oynatmayın. Kendiniz yeni bir senaryo yazın. Öyle dan, dun, şiddet içeren öğeler içinde olmasın. Evet, sıra geldi Hacı Cavcav'a. Şimdi bacaklarını çizerken birazcık kaydırıyorum yukarı doğru şöyle. E, çünkü bacaklarını kesip raptiyeleyeceğim. Hareketli olmasını istiyorum ya. O yüzden şu, şu kadar kaydırdım. Buradan kendimce şu bacakları şöyle hop diye biraz uzatıyorum. İşte böyle. Peki, devam edelim. Olur böyle. Peki şimdi tekrar ben bunları yerine oturtturayım. Şimdilik. Evet. Hı. Çok güzel. Şimdi boyamaya geçiyorum. Şimdi benim sadece üç renk kalemim var. Ee, ama bu asetat kalemlerinin her rengi var aslında. Ben şimdi o yüzden üç rengim olduğu için sadece üç renkli yapacağım. <laughs> Bakın nasıl olacak. Önce orijinal renklerini boyayayım. Mesela önce yeşilleri boyayalım.
Sarıları da yeşile boyuyorum. Ne yapalım? Eldeki imkanlar neyse ona göre yapacağız artık. Evet, şimdi kaydırdım. Bacakları boyuyorum. Ve kader anı. Ta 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 ta. Vay, baksanıza sadece üç renkle de hiç fena olmadı. Çok güzel oldu. Şurada bakın biraz boyamadığım yerler var. Onlara şöyle bir... Zaten gölge olacağı için herhalde çok. Hadi bakalım şimdilik. Asetatı kesiyorum. Bacağından ayırıyorum. Değil mi?
Hı hı.
Evet. İşte asetat kalemiyle boyamayınca dağılıyor. O yüzden asetat kalemiyle boyamanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdi sıra geldi raptiyelemeye. Orada da. Evet. Böyle aslında küçük raptiyeler var ya, onlardan takabilirsiniz. Şimdi ben elimizdeki olanaklarla yapıyorum. Hı. Hareket etmiyor. Heh. İşte. İşte. Evet. Şimdi de birer tane delik açıyorum. Hadi bakalım. Aslında boynuna denk getirmeye çalışıyorum ama artık. Evet. Bir tane de Karagöz'e şöyle artık denk geldiği yere doğru. Evet. Şimdi bu deldiğim yerlere birer tane kalem takacağım. Pipet de takılabilir. Bu çöp şişler var ya, onlardan da takabilirsiniz. Ben şimdi imkanlar doğrultusunda yapıyorum. İşte. İşte Karagöz'le Hacivat'ımız hazır. Karagöz'le Hacivatlar benden, senaryolar sizden. Eğlenceniz bol olsun. Bıy bıy bıy.